Like a Hellcat.
Hepinize selam arkadaşlar, ben Yakup. Bugün sizlerle beraber GTA Vice City oynayacağız. Ama değişik bir GTA Vice City. GTA Vice City'de bir günlüğüne polis olma challenge çekiyoruz arkadaşlar. İsterseniz hemen videoya geçelim arkadaşlar. İlk başta GTA Vice City'yi bilmeyenler için tanıtayım. Bilen vardır. Herkes biliyordur da bilmeyenler için tanıtayım. Bugün polis modunda olduğumuz için karakoldayız. GTA Vice City'nin Vice City karakolundayız şu anda. Gördüğünüz gibi Tommy Vercetti abimizin elinde bir tane pompalı var. Üstü falan polis üstü. Karakoldan çıkalım. Karakoldan çıktık. Hemen kapımız önünde park edilmiş bir arabamız var. Arabaya bineceğiz ve suçluları enseleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Arabamıza bindik. Hemen görevi açtık ve hemen hemen başlıyoruz. Hemen hemen başlıyoruz. Yalnız ben GTA Vice City'de bir şey bilmiyorum herhalde. Şu korna, şu lambalar nasıl açılıyor? GTA San Andreas'ta H'ye basınca açılıyordu şöyle. Burada nasıl açıldığını bilmiyorum. Ya ben daha doğrusu GTA Vice City'yi internet kafelerde böyle 2-3 defa oynadım. Suçluyu gördüm arkadaşlar orada. Gel lan buraya. Enselenmen lazım. Aha kaçıyor. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Nerede, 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 nerede? Nerede? Nerede lan? Hadi patla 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 ya. Kaçtı. Bin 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 bin. Çabuk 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 çabuk. Kaçtı ya. Nerede kalmıştık arkadaşlar? Ben GTA Vice City'nin haritasını falan pek fazla bilmiyorum. Çünkü GTA Vice City'yi 2-3 defa oynadım. Ama internet kafelerde arkadaşlarımın zoruyla falan oynamıştım. Ben GTA Vice City'yi fazla sevmiyorum. Ama dedim şöyle bir başlayayım. GTA Vice City'den, GTA San Andreas, GTA 3, GTA 4, GTA 5 öyle yükseklere çıkalım. Yani ilk başta GTA Vice City'den başlamak istedim. Mod kısmında, yani mod videoları çekeceğim. Şu anda GTA Vice City polis modundayız derken araba taklattı. Hadi hadi hadi, hadi ya, kaybettik. Yeni polis oha, oyun bug'a girdi lan, gördünüz mü? Şuradan hemen menüden hile yaparak, pardon şöyle de menüden hemen şöyle hile yaparak bir araba alalım. Hemen ya, ama bu geçti abi, bu olmaz ya. 30 saniye kaldı, belki yakalarız.
This ain't my home stretch.
Ne diyordum?
Bundan sonra GTA Vice City, işte GTA modları falan çekeceğim kanala. Yani her türlü içerik olacak arkadaşlar. Eğer siz de GTA San Andreas'ın, GTA Vice City'nin, GTA 4'ün, GTA 5'in tüm GTA'ların böyle polis modu olsun, ambulans modu, değişik değişik modlar olsun gelmesini istiyorsanız yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Ve polis görevi sona erdi. Abi. Neyse bir daha başlatalım o zaman. Bir şans daha verelim kendimize. Tommy Vercetti abimizle suçluyu enseleyelim arkadaşlar. Evet. Ya normalde konuştum. Ben normalde bu haritayı bilmiyorum, GTA Vice City haritasını. Ben normalde GTA San Andreas'cıyım. GTA San Andreas oynuyorum. GTA San Andreas'ı çok seviyorum. Onunla da ilgili yakında bir video gelecek. Onunla da ilgili bir gizem videoları falan çekebilirim veya mod videoları falan. Her an aklımda şu an bir şey yok. Ama dediğim gibi eğer GTA'da mod videoları istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri gerçekten seviyorum derken yine araba takla mı attı? Hayır, düzeldi, düzeldi, evet. Ya bu Vice City'de bu araba ne kadar çok kayıyor ya. Yollar çok kaygan. Oğlum yakalayamadık lan. GTA Vice City hiç oynamadım ya. 2-3 defa oynadım. Lan şuradan minigun olsa var ya. Yakaladık, yakaladık. Patla patla. La biz araba patladı. Bizim polis arabası da patladı. Aa sen misin lan o? Buymuş suçlu. Aa 8 saniye kaldı. Öl öl. Ah tamamdır tamamdır bizim. O palaya bak, pala almış. Neyse şuradan bir tane ne oldu? Polis görevi sona erdi. Niye? Ya biz bir türlü yapamadık ya. Hayır. Şuradan 7'ye basalım. Bir tane ne alalım?
Do I know you?
Minigun alalım bir tane. Oğlum görürler. Şimdi görürsünüz arkadaşlar. Oğlum. Araba patlamadı değil mi? Patlamamıştı. Şimdi görürsünüz. Bir de canımızı az yine yazıp fullleyelim. Ya polissek bir küçük bir hilemiz de olur. Polis görevi sona mı erdi? Tamam, polis görevi başladı. Evet, polis görevi başladı arkadaşlar. Şimdi diğer suçluyu yakalamaya gidiyoruz. Diğer suçlu bize doğru mu geliyor, bizden mi kaçıyor? Motorluymuş bu. Evet. Allah belanı versin. Ah öldürdük. İn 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 in. Alo. Neredesin? Tamamdır. Tamamdır. Şimdi diğer polis görevi seviye 2 diyor. Evet. 4 dakikamız var. Bir kişi öldürmüşüz.
Şuradan.
How many times you got to
Ya dönmeye de korkuyorum ya. Sürekli araba takla atıyor. GTA San Andreas'ta böyle değil.
This is your final warning.
Ya patlayacak ya. Çık çık. Başka bir tane spamlayalım. Patlama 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 patlama. Başka bir tane spamlayalım ya. Oğlum sürekli yanlışa basıyorum. Heh. Başka bir tane spamlayalım.
This very bad traffic.
Ha böyle olmamalı ya. Bu lastikler falan çok kayıyor GTA Vice City'de. Ha bir yandan kayması iyi gerçeklik anlamında. Gerçekte de mesela hızlı gidersin, freni çekersin, kayar. GTA San Andreas'tan bu konuda çok çok iyi GTA Vice City. Zaten GTA Vice City'yi sevmemin amacı hem bu oyundaki arabalar. Arabalar çok süper. Hem de nasıl desem, hem de havası hoşuma gidiyor. Yani karanlık, boğucu bir havası yok. Derken adam yanımızdan geçti.
You think that's funny?
Ne diyordum? Karanlık, boğucu bir havası yok. Mesela GTA 4 hiç hoşuma gitmiyor. GTA 4'te karanlık, boğucu, sıkıcı bir hava var. Oğlum lan dönme artık yan ya. Bu ne aksiyon yaşadık be. Lan çık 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 çık. Öldük. Kesin öldük. Yapmıyorum görev merev. Kapattım her şeyi ya. Caps Lock'tan kapanmıyor mu? Kapanmıyor niye?
What's going on here?
Yapmıyorum görev merev. Bari şu suçluyu yakalayalım da. Hadi bir şanstır. 35 saniye, 2 dakikamız var. Ama araba kaymasa vallahi yapacağım ya. Araba çok kayıyor, haritayı bilmiyorum. Bak yine kayacak. O yüzden süratli gitmiyorum ama süratli gitmesem adam önde beni geçti şu anda. Ağzına tükürdüm. Nerede o? Nerede o? Buradan dönüyor. Bu tarafta mı? Bu yolda aynen. Sürekli gözüm haritada yani. GTA San Andreas olsa gözüm kapalı. Yılların oyunu GTA San Andreas. Bu da yılların oyunu da bunu fazla oynayan ben tanımıyorum. Hadi. Atla atla atla. Minigun nerede? Minigun'ı ver, minigun'ı ver, minigun'ı ver. Araba nerede? Allah belanı versin. Allah belanı. Doğru. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Tehdit yok edildi. Oh be, yaptık lan. Ben dedim bir an yapamayacağız. Evet. 2 tane var bu sefer. Hop. Dön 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 dön. Lan yine dönme artık bak. Dönmedim bak şu anda. Bak. Yapmıyorum görev ya. Patladı, kaç kaç. Tommy, Tommy baba kaç. Tommy baba. Neler çektirdik bugün sana Tommy baba be. Vallahi Caps Lock'a basınca bunun bitmesi lazım bu görev. Bitmedi niye? O zaman bir tane de spamlayalım şuradan.
Evet, spamladık arkadaşlar. Ya şimdi diyeceksiniz hile yaparak oluyor da. Ya mod bu.
You drive like a girl, man.
Şuradan yol yok mu ya abi? Vallahi haritayı bilmediğim için çok zorlanıyorum. Ama yapmak zorundayım.
You got ID?
Evet arkadaşlar, dediğim gibi böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın.
Very bad traffic.
Hangi şey istiyorsanız modu bu videoya yorum atın. Mesela ben diyorum GTA 5'te mod istedim. Falancı mod. Hemen yazın arkadaşlar. Biz en iyisi bu görevi kapatalım arkadaşlar. Bu görevin zaten yani GTA Vice City'nin böyle 1, 2, 3, 4, 5 bölümü olacak. Bu birinci bölüm. Biz en iyisi şöyle bir devriye atalım videonun son dakikalarına kadar. Şöyle bir hemen menümüzü açalım. Kulübe gidelim bakalım. Oralar temiz mi? Şöyle bir spamlanalım. Bakalım buralar temiz mi? Evet. Bir şey yok buralarda. Oo, selamünaleyküm dayı. İçeri girebilir miyim? Evet. Oo, kop kop. Evet. Sakin değil mi burası? İçki rakı bir şey yok değil mi? Aferin. Aferin. Sadece dans için var lan. Polisin ne işi var la? La oğlum. La. Oğlum senin ne işin var la burada? Vallahi vururum bak kafandan seni. Ben bu arkadaşımdı bu benim. Şuraya bak. Bak nasıl dans ediyor. Şuraya bak. Şuraya bak. Tipe bak. Tipe bak. Lan tüh. Yazık. Tüh. Yazık olsun sana be. Bizim arkadaşımız, polis arkadaşımız gelmiş orada dıvırtıyor dans ediyor. Tamam neyse ben çıkıyorum, buralar sana emanet. Hadi görüşürüz. Ben başka yerlere spamlanıp oraları bir teftişe çıkayım bakayım ne var ne yok.
Oh, tomorrow I go home.
Bak ne güzel. Devriye atıyorsun değil mi? Oo. Bir şey yapmadım, bir şey yapmadım oğlum, sen düştün.
I'm too old to jump this far.
Ben bir şey mi yaptım şimdi? Bana sinirlenme bak. Ben bir şey yapmadım. Hemen şuradan başka bir yere spamlanalım. Bakalım ne var ne yok.
You're gonna get it in the face.
Neymiş burası? Starfish adası.
He's expecting a big shipment from Colombia.
Evet, burayı biliyorum. Bu görevde falan geçiyor herhalde. Oo gençler. Nasılsınız, iyi misiniz gençler?
You're in my way, jerk.
Nasılsınız, iyi misiniz gençlerim? Maskenizi takın lan, maskenizi.
Don't steal your nose in.
Maskesi takın, maskesi. Aa Allah belanı versin. Minigun nerede? Minigun nerede? Minigun. Minigun yok, minigun. Vallahi tarak yedik ya. Vallahi billahi tarak. Öldük lan. Öldük.
Öldük ya. Tommy Vercetti'nin üstü de çıktığına göre videoda bitmiş demektir arkadaşlar. Tommy Vercetti'nin polis konuşamadım. Polis üstünü çıkardıklarına göre videoda bitmiş demektir arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, bu videoya like atmayı ve böyle modların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen aşağıdan abone olabilirsiniz. Like da atabilirsiniz aşağıdan. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Like a Hellcat.